Birader, birader oğlum uyanman gerek. Acil kalkman gerek birader, kalkman gerek. Lan birader oğlum acil kalk birader, ne olursun. Oğlum bak alfa kurtlar bize saldıracak diyorum birader, kalk.
Fakir ya, gene ne ya? Ne istiyorsun benden oğlum?
Ya kardeşim artık burayı geliştirmemiz lazım, anlıyor musun? Lan zaten küçücük bir mağarada yaşıyoruz birader. Burayı geliştirmemiz lazım.
Evet kardeşim ya, harbiden doğru söylüyorsun. Alfa kurtların evine bak, çok güzel yapmışlar. Ama biz de yapacağız. Göreceksiniz, daha alfa kurt olmadım ama alfa kurt olacağım. Fakir oğlum, ben de alfa kurt olmak istiyorum ya.
Birader senden olsa olsa alfa kurbağa olur. Ha.
Ya fakir, sinirimi bozma benim ya. Daha fazla kurt serisi gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Aşağıdan yorumlarda belirtin arkadaşlar. Daha fazla kurt adam videoları gelsin mi böyle? Neyse arkadaşlar, vallahi billahi burası gördüğünüz gibi bizim yerimiz. Ama iki tane yatağımız, iki tane de kulübemiz var ya.
Birader arkadaki kemik bloğundan biraz toplayıp kendimize eşyalar yapabiliriz, biliyorsun değil mi?
Ne? Harbiden doğru söylüyorsun. Kemik bloğu toplayıp arkadaşlar kendimize kemikten eşyalar yapabiliriz. Koltuk, televizyon falan filan. Ama tabii ki bunu böyle kıramayız arkadaşlar. Bunu böyle kırarsak elimize gelmez gördüğünüz gibi. Neyse, ben hemen bir tane kazma yapıyorum fakir.
Tamam birader sen kazma yap, ben de burayı koruyorum birader, tamam mı?
Tamam, sen burayı koruya dur o zaman. Ben de kendime bir hemen şöyle kazma yapayım. Arkadaşlar vallahi billahi bu seri çok güzel olacak. Yorumlarda belirtin, daha fazla bu tarz videolar gelsin mi arkadaşlar? Kesinlikle belirtin ya. Tamamdır, şunları şöyle bir alalım bakalım. Hop, evet, şöyle şöyle. Tamamdır arkadaşlar. Şuradan bir tane kendime ilk bir balta mı yapsam ya? Balta yapacağım abi. Şöyle dibinden kırsak ne olur? Aa, gerçi bu baltayla kıramayız. Neyse, biz kendimize bir adet kazma yapalım şöyle. Tamamdır abi. Kazmamız hazır gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu arada şu ağaçları da şuraya dikelim de ormanımız ağaçlarını kaybetmesin. Ulan alfa kurtlar, sizi de var ya bir gün ele geçireceğim. Göreceksiniz ulan. Fakir, kurt adam olabiliyorsun değil mi? Kurt pardon.
Tabii ki olabiliyorum birader ama alfa kurt olamıyorum. Bak şimdi sen dönüş, ben de dönüşeceğim.
Tamam bak kardeşim, ben böyleyim ya. Oğlum en fazla bu oluyorum ya. Bu ne fakir, bak ağzıma da kazmayı aldım. Şöyle kazmayı ağzımda taşıyabiliyorum gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle çubuk. Fakir at çubuğu kardeşim, getireceğim sana hadi.
Gel bakalım kuçu kuçu. Hadi bakalım. Hadi koş oğlum. Hadi saldır.
Tamamdır. Getirdim getirdim. Hav hav. Neyse fakir, al şunu ya kardeşim. İşim gücüm başımdan aşkın zaten. Neyse gideyim de birazcık şu kemik bloğundan toplayayım arkadaşlar. Şöyle hadi bakalım birazcık kemik bloğu toplayalım deadpies ailesi. Bu kemik blokları sayesinde evimize eşyalar yapacağız. Aynen öyle. Şöyle normal halimize dönelim bu arada deadpies ailesi. Tamamdır arkadaşlar. Kır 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 kır. Kır babam, kır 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 kır. Haydi bakalım oğlum, kemikler gelsin. Kemikler bizim olacak. Evet arkadaşlar, bu arada biz kurt köpekleri biliyorsunuz ki kemiğe bayılırız ya. Vallahi bayılırız arkadaşlar kemiğe. O yüzden kemik yani bize şart arkadaşlar, lazım. Gel buraya ulan, gel buraya. Hadi bakalım, kırıl kırıl kırıl.
Birader oğlum bak bir şey diyeceğim. Bir an önce eşyaları yapalım ve burayı birazcık daha güvenli bir hale getirelim abi.
Tamam. Güvenli hale getireceğiz fakir. Güvenli hale getireceğiz, getirmesine de 12 kemik bloğumuz var. Çok güzel. Aha süper arkadaşlar. Tamam fakir, yeter be. Arkadaşlar şöyle 20 tane kemik bloğumuz oldu. Çok güzel fakir ya. Bu kemik blokları sayesinde evimize güzel güzel eşyalar alacağız kardeşim. Vallahi heyecanlandım.
Ya birader harbiden ben de heyecanlandım abi de. Vallahi bilemiyorum yani.
Neyse dur bakalım. Şuradan ben birazcık daha toplayayım şöyle. Evet. Hadi bakalım. Kemikler de kemikler. Ha? Ne oluyor lan? Ne oluyor? Allah!
Gelin bakalım kurtlar. <laughs> Ne yapıyorsunuz lan burada siz? Ha?
Aa, abi kurban olayım, bana zarar verme. Bir şey diyeceğim.
Birader oğlum bu alfa kurt lan. Ne yapacağız?
Abi dur, ne istiyorsan veririm. Al abi buyur. Şöyle kemikleri de sana vereyim abi. Aman kurtlara bak ya, bunlar ne böyle şeytan kurtlar gibi. Tövbe estağfurullah.
Bunlar yetmez tabii ki de. Bana biraz daha vermek zorundasın. <laughs>
Ulan tamam abi al. Toplamda 5 tane de kemik bloğum var. 1, 2, 3, 4, 5. Heh, şöyle bütün kemik blokları attım abi.
Demek bütün kemik bloklarım bunlar. Neyse, sonra gene geleceğim. Şimdilik gidiyorum.
Tamam abi. <laughs> Fakir.
Lan oğlum altıma yaptım galiba.
Şuna bak lan, şuna bak. Arkasından koşturuyor kurt köpekleri. Abi bu ne kadar güçlü bir alfa kurtmuş ya. Evet evi de orada gördüğünüz gibi. Evine doğru gidiyor. Ama ben sana yapacağımı iyi biliyorum alfa kurt.
Birader bütün kemik bloklarını verdin mi ya?
Vermedim oğlum tabii ki. 5 tane var dedim, onu kandırdım fakir. Neyse kardeşim, o zaman şimdi bu kemik bloklarıyla birazcık eşya tasarlayalım.
Tamam birader, tasarlayalım tasarlamasına da toplamda 30 tane lazım biliyorsun.
Tamam 30 tane toplarım. Arkadaşlar ya bu var ya, kurt olmak zor iş gerçekten ya. Lan kurt oluyorsun, alfa kurtlarla kapışıyorsun. Yok bilmem sokak köpekleri var bir yandan. Bir yandan çakallar var, bir yandan sırtlanlar var. Vallahi yoruldum ya. Neyse sıkıntı yok. Ben şuradan birazcık daha topladıktan sonra artık ben de alfa kurt olacağım abi. Göreceksiniz. Şu evi birazcık daha düzenleyeyim. Alfa kurt olacağım arkadaşlar ben de. Ulan seni de evini de var ya başına yıkacağım, başına, bekle sen.
Hadi birader son bir tane kaldı, şu kemik şeylerini yapalım artık abi.
Tamamdır. Şimdi kemik eşyalarını bir yapalım bakalım. Evet arkadaşlar, kemikten eşyalarımızı aldık. Fakir ben kardeşim şunu nereye koysam? Ah buraya tam uyar vallahi bu. Tamamdır. Şuradan şu evi de kaldıralım be. Şuraya da bunu koyduk muydu? Abi çok güzel. Bence bunlar bizim dolaplarımız fakir. Bunlar iyi oldu.
Bence de birader iyi oldu. Yataklar abi.
Kardeşim eğer kemik yatak istersen onu da ben şöyle senin için buraya şöyle koyacağım. Ama bir dakika, buraya koyamayız ya. Nereye koysak ki? Vallahi bilemedim arkadaşlar. Burası aslında tam yataklık içinmiş de. Neyse biz şöyle yapalım o zaman arkadaşlar. Biz bunları da deadpies ailesi şöyle koyalım arkadaşlar. Bak bunlar yatak. Yatak abi, yatakları bile kemikten yapıyoruz. Kemiğe bayılıyoruz çünkü ya. Neyse önemli değil. Şöyle şuraya da şöyle bir tane hop hop hop, tamamdır. Çok güzel. Şöyle şöyle ve şöyle, tamamdır. Evet burada da oturma yerlerimiz oldu fakir. Vallahi evi geliştirdik be oğlum.
Harbiden geliştirdik birader. Kapıda yapmıştın.
Evet, kapıda yaptım zaten. Kapıyı yalnız dur. Şunu şöyle koyacağım bu arada arkadaşlar. Burada bakın eritip bir şeyleri, yemekleri yiyebileceğiz. Aynen öyle. Buraya da şöyle bir manzara fotoğrafı ve bir tane de son olarak şuraya bir manzara fotoğrafı koyuyorum. Evet, bence çok güzel oldu oğlum burası.
Harbiden bayıldım lan, bayıldım. Şimdi alfa kurdun işini bitirmeye gitmemiz lazım.
Alfa kurdun işini bitireceğiz. Tamam, gideceğiz de bu kapıları ne yapacağız ya? Kapıları arkadaşlar şuradan bir giriş yapacağım ben bu arada. Bu gizli bir giriş olacak. Aynen öyle. Çünkü biz buraya arkadaşlar artık kapatmamız lazım deadpies ailesi. Nereyi derseniz şurayı kapatmamız lazım. Burada kocaman delik var. Buraya arkadaşlar bir şeyler yapmamız lazım yani. Neyse, buraya da kapı koydum. Çok güzel oldu bence.
Bence de birader, bence de.
Aa, az daha unutuyordum arkadaşlar ya. Bir de böyle güzel güzel mumlarımız var deadpies ailesi. Bunları da şöyle gördüğünüz gibi güzel güzel etrafa koyduktan sonra bence çok daha iyi olacak bak burası. Abi çok güzel oldu burası ya.
Birader biri bağırıyor lan.
Kim bağırıyor ya?
Ay yardım edin ne olursunuz. Ay merhaba merhaba, yardım eder misiniz bana?
Sakin ol ya. Sen de mi kurtsun? Bakayım, kuyruğun da var. Evet, sen de bir kurtsun. Ne yardımı istiyorsun hanımefendi? Buyurun.
Ya şuradaki alfa kurtlar peşimde. Onlardan zor kaçtım. Onlardan beni yakalamak ve hapse atmak istiyorlar. Ne olursunuz yardım edin.
Tamam tamam tamam, sakin ol, gel. Gel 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 gel. Şuraya şöyle bir saklan bakalım. Fakir, ne yapacağız lan biz buna?
Birader bilmiyorum. Alfa kurtların işini bitirmemiz lazım abi, çok kaşınmaya başladı bunlar.
Aynen öyle. Tamam, sakin ol. Hop, fil sesi falan da geliyor. Bak, adın ne bu arada?
Ay benim adım Luna. Merhaba, senin adın nedir acaba?
Benim adım da Metin. O da fakir.
Ben fakir değilim, zenginim.
Lan ismin fakir oğlum, bir sus ya.
Ya tamam anlaştık ama beni kurtarmanız gerekiyor. Gerçekten korumalısınız, tamam mı? Söz verin bana, çok korkuyorum.
Tamam ya, tamam hanımefendi, korkma lütfen ya. Yalnız ben alfa kurt değilim. Bak şöyle bir kurdum, ben sana hemen kendimi tanıtayım. Aa da böyle bir kurdum. Ben böyle basit bir kurdum ya. Ağzımda da bir tane böyle kazma var. Gezerim böyle kazma kazma. Alfa kurtların işini ben nasıl bitireyim ya?
Ay senin de alfa kurt olman için sana bir yardımda bulunabilirim. Ama biraz tehlikeli. Hadi gelin beni takip edin.
Seni takip mi edelim?
Birader nereye gidiyoruz oğlum, bak bu kız bize tuzak muzak kurar.
Ya saçmalama fakir ya. Ben de sizdenim artık, tamam mı? Ben de sizdenim. O alfa kurtların işini bitirmemiz gerekiyor çocuklar.
Abla doğru söylüyor ha fakir. Harbiden doğru söylüyor.
Ne? Abla mı? İnanmıyorum sana. Neyse hadi beni takip edin. Hadi gelin beni takip edin. Alfa kurtlar bizi görmesin.
Evet ya, alfa kurtlarla uğraşmayalım bir de. Arkadaşlar vallahi billahi uğraştığımız şeylere bak. Ulan level atlayıp alfa kurt olacağız diyoruz. Ana o ne lan? Tövbe tövbe.
Evet, burası alfa kurtların alfa olduğu yer. Ama orada bir iksir var. Seni alfa kurda dönüştürebilecek bir iksir. Ama çok zor oraya girmek. Nasıl gireceksin ve kral kurtla nasıl kapışacaksın bilmiyorum Metin.
Vallahi al benden de o kadar. Ben de hiç bilemedim yani.
Birader oğlum bizi oradan sağ çıkartmazlar.
Lan nasıl çıkartmazlar fakir? Harbiden de çok tehlikeli bir kaleye benziyor abi ya. Neyse bir gidelim bakalım. Allah büyük arkadaşlar. Belki gizli gizli bir şekilde sızar alfa kurt olurum ya. Ulan şunların da mekanına basacağım, az kaldı az kaldı. Sizinle sonra oynayacağız. Neyse halledeceğiz. Hiç merak etmeyin. Hiç sorun değil.
Hadi korkuyor musunuz ya? Gelsenize buraya arkadaşlar. Hadi gelin artık.
Ya bilemedim ama ya.
Birader bence dinlemeyelim bu kadını oğlum. Bak bizi var ya ateşe götürüyor oğlum. Bak inanmıyorsun.
Ya gelsenize artık, beklemeyeceğim, bak gideceğim.
Tamam ya tamam. Yürü fakir yürü. Bir bakalım oğlum ne olacak ya. Alt tarafı bir bakacağız yani. Neyse ben de şöyle kurt gibi yüzeyim abi bari. Allah Allah ne kadar tehlikeli bir yere benziyor ya. Abicim gerçekten tehlikeli duruyor.
Ay zaten tehlikeli. Buradan izleyebiliriz ama daha fazla ben yaklaşamam, korkuyorum.
Ulan madem yaklaşamayacaksın bizi niye getiriyorsun?
Ay galiba alfa kurdu gördüm. Saklanın.
Ne? Saklan saklan saklan. Fakir sakın kafanı kaldırma sakın.
Birader alfa kurt nereye gidiyor lan?
Aa evet görüyorum şu anda alfa kurdu. Evinden çıktı. Galiba kaleye gidiyor. Ulan bu evden çıktı kaleye gidiyorsa biz de bunun evine gidebiliriz. Arkadaşlar vallahi billahi şu anda izliyorum, takip ediyorum. Alfa kurdun bütün eşyalarını çalacağım evinden.
Hadi kurtlar gelin artık. <laughs> Yürüyün bakalım kurtlar. Emrimdesiniz, yürüyün. Emrediyorum size.
Şuna bak ya, bir sürü kurdun sahibi. Ulan alfa kurt, ulan alfa kurt. Sana var ya gününü göstereceğiz oğlum. Fakir vallahi bu kurtları murtları aldı gidiyor. Hadi biz de bunun evine gidelim o zaman.
Vallahi birader çok güzel fikir abi.
Ya evinde korumacı kurtlar vardır ama.
Korumacı kurtlar mı? O ne ya? Allah Allah.
Bizi birer tane kılıç yaparsak eğer o kurtlarla savaşabiliriz ama.
İyi de bende elmas yok, demir yok.
Al ya, bende var elmas. Son elmaslarımı sana vereyim.
Aa 4 tane elmasımız var. Çok güzel. Hemen şuradan arkadaşlar bir tane çalışma masası. Abi beni takip edin çabuk.
Hadi birader hadi. Hemen abi hemen biraz acele edelim.
Hemen yapıyorum, hemen yapıyorum. Arkadaşlar var ya alfa kurtların evine saldıracağız birazdan. Bakalım nelerle karşılaşacağız ama var ya onları mahvedeceğim. Onları mahvedeceğim. Neden mahvedeceğim derseniz onlar hak etti arkadaşlar. Şöyle hop, evet 2 tane kılıç. Al bakalım fakir. Biri senin, biri benim. Akova! Hadi bakalım savaş başlasın abi. Kurtlara mı dönüşsek ne yapsak? Bana niye vuruyorsun?
Ya pardon birader bir deneyeyim dedim kılıcı abi. Şöyle bir savurdum.
Ulan bana vurma. Allah Allah.
Hadi gidelim o zaman çocuklar.
Tamamdır. Hadi bakalım. Yürüyün. Ya Allah bismillah. Saldırın oğlum. Evet. Oo, bir sürü kurt var fakir burada. Bir sürü.
Ne? Harbiden mi diyorsun oğlum?
Evet. Heh, bu da bizim kurdumuz olsa. Şşt, gel buraya. Şşt, kaçma. Yakalayacağım seni. Gel buraya ulan. Sen de bizim kurdumuzsun. Saldır bakalım oğlum. Gel fakir, ilk önce bunu yollayayım mı?
Birader yolla önden yolla.
Tamamdır. Hadi bakalım. Bismillah diyoruz. Hadi bakalım. Saldır oğlum. Hadi. Dur. Kıs, kıs, kıs. Hadi oğlum. Aferin sana. Aferin. Ana arkadaş mı oldu bu bunlarla? Aa, fakir kaç. Bunlar arkadaş olmuş. Allah Allah fakir dur. Kılıcı savurma, dikkat et. Oh arkadaşlar öleceğim. Öleceğim. Fakir dikkatli ol.
Birader ne yapacağız?
Allah.
Yardım edin ne olursunuz. Beni kovalıyorlar, beni kovalıyorlar.
Tamam çekil. Hop şöyle. Tamam hadi. Oo, felaket vuruyorlar. Fakir dikkatli ol, sakın ölme. Akıllıca oyna. Hadi bakalım gel. Bak mesela akıllıca oynamak ne demek? Böyle bir şey demek. He? Gel bakalım. Oo. Tamam. Arkadaşlar dikkatli olmamız lazım. Fakir oğlum öleceksin, dikkat et. Fakir öleceksin. Hadi bakalım. Oh hayır öleceğim. Harbiden öleceğim. Harbiden öleceğim bu sefer arkadaşlar. Bu sefer öleceğim. Evet, kurtlar buraya gelirken ben onları burada öldürebilirim. Burada öldürmesi daha basit olacak onları. Şöyle hadi bakalım, biri gitti. Sen de gel. Hop sen de gel bakalım. Tamamdır fakir, geldim. Hop hadi bakalım, bir tane de ben vurdum. Çok güzel. İşlerini bitiriyoruz fakir yavaş yavaş bunların.
Ay hadi ne olur hemen gidelim. Evlerindeki eşyaları almamız lazım. Evlerinde bir sürü elmas olmalı.
Ne? Elmas mı olmalı? Hepsini alacağız şimdi. Hepsini. Allah! Lan oğlum ben de bir kurdum. Ben alfa kurt olmasam da. Hadi bakalım, tamamdır. Ben de alfa kurt olacağım arkadaşlar. Göreceksiniz yani. Evet, bir tane kurt kalmış. Bunun dişini bitirelim şöyle. Hadi bakalım gel oğlum. Saldır. Hop hadi bakalım. Çok güzel. Fakir. Gir kardeşim. Gir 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 gir. Evde birileri yok değil mi? Yok. Burada bir şeyler var mı? Anam bir sürü köpek kulübesi ve yemek var. Neyse dur. Biz yukarı çıkalım. Hadi bakalım. Oh! Arkadaşlar bunlar ne? Oo çok iyi. Vallahi çok iyi. Ha fakir ne yapıyorsun?
Birader birazcık bilgisayar oynasam olmaz mı abi?
Olmaz fakir, olmaz. Gideceğiz oğlum, acelemiz var. Şu altınları alayım ben yalnız arkadaşlar. Altın maltın hiçbir şey bırakmayacağım bu alfa kurda. Neyse tamamdır. Şunları da al. Evet bunları da al. Arkadaşlar bayağı bir çiğ et ve kemik de var. Bize çiğ et ve kemik dedim bizde akan sular durur abi ya. Neyse bayağı bir çiğ etimiz ve etimiz oldu. Bir sürü de elmas ve altınımız oldu. Ulan var ya harbiden alfa kurtları soyduk.
Evet şimdi gidip seni de alfa kurt yapmamız lazım Metin. Yoksa alfa kurtla savaşamazsın.
Evet biliyorum. Doğru diyorsunuz. Alfa kurt buraya gelmeden hemen buradan kaçalım en iyisi. Yürüyün oğlum. Hemen bizim eve gidiyoruz.
Tamam birader tamam.
Şöyle köpek oldum daha hızlı koşmak için. Altınımı da ağzıma aldım. Oğlum gelin lan buraya. <laughs> Ağzıma altınımı aldım arkadaşlar ve kaçıyorum gördüğünüz gibi. Arkadaşlar altınlar, elmaslar bizim oldu ya. Hatta dur şöyle kemik alsam ağzıma daha iyi olur <laughs> arkadaşlar. Şöyle kemik alayım, daha güzel bir görüntü. Allah aşağı düştük arkadaşlar birazcık ufaktan. Sıkıntı yok. Fakir de düştü. Evet ben buradan şöyle geçer zıplarım. Tamam evimize geldik. Evim evim güzel evim ya. Şuna bak. Ev gerçekten harika. Neyse arkadaşlar biz de o zaman ne yapalım? Şu eşyaları buraya bir saklayalım bakalım fakir. Şöyle hepsini buraya sakladım arkadaşlar. Hatta şunları da şöyle koyayım ya. Bunları ne yapacağız biz? Evet şimdi altın ve elmasları alırsak oradaki kuleye gidersek onlara bir sürü elmas versem acaba bana alfa kurt olma iksirini verirler mi?
Aa doğru diyorsun. Orada kral kurt var. Eğer ona gidip de bir sürü para ve altın verirsen neden olmasın?
Neyse tamam o zaman buradaki altınları ve elmasları alıyorum. Arkadaşlar inşallah alfa olma iksirini satın alacağız. Fakir değil mi kardeşim? Allah Allah fakir lan of uyuyor musun?
Ya yok artık, inanmıyorum ya. Bu nasıl uyuyor böyle, fil gibi uyuyor.
Gerçekten fil gibi, dışarıdan da bir fil sesi geliyor. Lan kalk diyorum sana fakir. Allah Allah.
Hı, ne oldu lan? Geldik mi birader? Geldik mi?
Lan nereye geldik be fakir? Yürü gidiyoruz ya. Of ya of. Bu fakir var ya bizi deli edecek. Hadi bakalım yürü gidiyoruz arkadaşlar. Nereye gidiyoruz? Alfa kurtların yanına değil de kral kurdun yanına gidiyoruz. Kral kurttan alfa kurt iksiri almam lazım. Ama nasıl yapacağım bilmiyorum. Abi inşallah bizi katletmezler orada. Aa arkadaşlar bakın ne gördüm. Kokarca mı oluyordu? Yok bu kokarca olmuyordu gerçi ya. Bu ne oluyordu ya? Unuttum arkadaşlar ya. Aa kendine müzisyen oluyordu galiba.
Ya yürü birader. Hadi oğlum, işimiz gücümüz var. Bak burada da kurbağa gibi bir şey var.
Oğlum bu ne ya? <laughs> Tipe bak şunun nasıl yürüyor. Oğlum neyse işimiz gücümüz var gerçekten. Hadi.
Ya gerçekten sizde bir şey yapılmaz ya. Vallahi geldiğime pişman oldum resmen.
Ya of ya, abartma sen de yani Luna. Neyse geldik işte. Aa burada da arkadaşlar değişik değişik şeyler var. Bak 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 bak. Değişik canlılar var arkadaşlar. Neyse. Of abi çok korkmaya başladım ben ya.
Ay gerçekten korkulacak bir şey yok. Kral kurt o kadar da kötü bir insan değildir yani.
Gerçekten mi ya?
Evet sahiden diyorum, merak etme.
Hadi birader hadi. Yürüyün abi yürüyün. İşimiz gücümüz başımızdan aşkın ya.
Tamam fakir tamam, önden yürüme. Önden alfa kurtlar gider. Alfa kurt da benim. Çekil.
Yürü lan alfa kurtmuş. Senden olsa olsa ne olur biliyor musun? Fakir kurt olur birader. <laughs>
Çok komiksin fakir. Çok komiksin gerçekten. Neyse. Evet arkadaşlar buradan şöyle çıkıyoruz. Gördüğünüz gibi. Haydi bakalım. Evet. Yo kaleye geldik arkadaşlar. Bir dakika, korumaları var. Bunlar da mı kurt abi ya? Bunlar da kurt. Merhabalar. İyi günler.
Ya, kime geldin söyle bakalım.
Kime mi geldim? Kral kurdun yanına geldim de onunla bir görüşmem gerekiyor.
Kral kurt istemeden görüşemezsin.
Ne? Kral kurt da. Ha kral kurt. Efendim. Efendim merhabalar. Ne olur bir görüşebilir miyiz? Rica ediyorum.
Bırakın gelsin bakalım ne istiyormuş öğrenelim.
Yürü birader yürü. Oğlum korktum lan, yürü, kafanı öne eğ birader, kafanı öne eğ.
Tamam seneye asıl. Allah. Tamam efendim. Geliyoruz efendim. Şöyle yürüyelim bakalım. Abi her yerde de koruma var ya. Bu ne oğlum, altınlara, elmaslar, şunlara bak ya. Zengin misiniz siz? Kral kurdum.
Elbette zenginim. Bu dünyanın en kral kurdu benim. Ürettiğim alfa iksirleri sayesinde milyoner oldum. Eğer sen de bir alfa iksiri istiyorsan gereken miktarı ödemen gerekiyor.
Abi ben de alfa kurt olmak istiyorum ya. Hem de çok istiyorum. Ne olursun.
Bana toplam vereceğin para 3 tane 64'lük altın ve 32 tane elmas.
Oo, vallahi yetiyor param. 3 tane 64'lük altın. Buyurun efendim. Ben şöyle size şunları şöyle tahmin edeyim. Şöyle vereyim buyurun. Kusura bakmayın. Yarısını da şöyle elmas vereyim şöyle. Tamam mıdır?
Tamamdır, hadi bakalım. Askerler getirin alfa kurt iksirini.
Vay şuna bak. Alfa kurt iksirini buldum.
Birader iç yapıştır.
Ay gerçekten heyecanlandım.
Aa vallahi ben de heyecanlandım. Efendim ne kadar teşekkür etsek gerçekten azdır. Çok teşekkür ederiz efendim.
Ne demek? Hadi artık buradan gidin. Benim canımı daha fazla sıkmayın.
Tamam abi, hemen şunu içip gidiyorum abicim benim. Vallahi gidiyorum. Ha, bir şeyler oldu. Anam ateşler çıkıyor benden.
Birader sana bir şeyler oldu abi. Lan nereye gidiyorsun?
Oo, uçabiliyorum. Ana bu ne oğlum? Aa, şaka mı bu? Resmen alfa kurt olmuşum. Vay canına, şuna bak arkadaşlar, çok iyi. Bakın özel gücüm de var. Oo, gördüğünüz gibi patlama gücü. Ulan çok iyi bu be. Harbiden çok iyi arkadaşlar.
Ya inanmıyorum Metin, gerçekten çok güçlü oldun.
Evet şu anda bak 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 bak. Hop arkadaşlar nasılım, çok iyi değil miyim ya? Bak hop bir tane daha patlama gücü ve güm. Abi çok iyi. Başka bir şeyim var mı? Hop, hop ateş püskürtebiliyorum. Çok iyi fakir bu.
Lan beni yakacağım manyak.
Lan fakir ya, çok komiksin kardeşim. Arkadaşlar o zaman alfa kurtta olduğumuza göre videonun sonuna gelebiliriz. Daha fazla kurt videoları istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Haydi bakalım sağda solda çıkan iki tane süper video tıklayın ve diğer videoları izleyin arkadaşlar. Evet, bir sonraki bölümde o alfa kurtların mekanını basacağız. Onların kafasını gözünü dağıtacağız arkadaşlar. Aynen öyle. Püf, hadi bakalım fakiri de şöyle bir yakayım arkadaşlar. Gel lan buraya, gel yakacağım seni.
Anam git birader git.